Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte kaygana yapacağız. Bunun için önce malzemelerimizi sayalım. E, pazımız var bir demet, yeşil soğanımız var bir demete yakın, yarım bağ maydanozumuz var. iki yüz elli üç yüz gram kadar e, hamsimiz var. Dörtte bir çay bardağı kadar e, zeytinyağımız, bir büyük soğanımız, e, iki tane domates, kabuklarını soydum ben. E, yarım kapya ve e, bir tane de sivri biber kullandım. E, bir su bardağı mısır unu, iki yemek kaşığı buğday unu, tuz ve pul biber. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle hamsilerin kılçıklarını ayıklayacağız. Gördüğünüz gibi çok basit, ortadan tutuyoruz ve kuyruğa doğru çekince zaten kendisi geliyor. Ee, bu şekilde temizleyebiliriz balığımızı. Yeşilliklerimizi doğramakla başlayalım önce. Pazımız vardı, pazımızı doğruyoruz. Ee, hemen maydanozumuz, peşinden soğanımızı, yeşil soğanımızı doğrayacağız. Domatesimiz vardı, kabuklarını soymuştuk. Bunların hepsini küçük küçük doğruyoruz mümkünse. Kuru soğanımızı da doğruyoruz. Mümkün olduğu kadar küçük küçük doğrayalım. Sonra bütün bu malzemeleri kattıktan sonra yoğurma işlemimiz var. Bunu bütün malzemeleri birbirine geçecek kadar elimizle yoğuruyoruz. Eziyoruz daha doğrusu. Kırmızı biberimizi, yeşil biberimizi, tuzumuzu ve pul biberimizi koyup yoğurma işlemine devam ediyoruz. Bu işlem önemli. E, zeytinyağımızı da ekliyoruz üzerine. Yoğurmaya devam ediyoruz. Balıklarımızı ilave ediyoruz. Balıkları doğrayanlar da var ama ben bütün koyuyorum. Çünkü yoğurma işlemi sırasında zaten kırılıyor birazcık. Bir su bardağı mısır unumuz vardı, onu ekliyoruz. Aralarda hep yoğurma işlemine devam ediyoruz. Buğday unumuzu da ekliyoruz. iki kaşık kadardı. Açıklama kısmına da malzemeleri ekleyeceğim yine. Tavamıza çok az yağ alıyoruz, dibine tutmaması için. Tavanın dibini örtecek kadar, çok kalın olmayacak şekilde içi pişsin diye. Kapaklı bir tava kullanırsanız daha iyi olur ama çeviririm derseniz başka bir kapak da kullanabilirsiniz çevirmek için. Üzerine bastırıyorum çünkü yumurta koymadık, içine kırılmaması gerekiyor. İki tava çıktı benim malzemelerimden. Bu orijinal kaygana tarifi arkadaşlar. Birçok tarifte krep gibi yapılan var ama orijinal kaygana budur. Bunun iki çeşidi var, hamsili ve hamsisizi. Ama bu şekilde yapılır.
Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Afiyet olsun.